Su ve mimarlık deyince aslında İstanbul şehri üstünden ben meseleye bakıyorum. Çünkü İstanbul Boğaz ve Haliç kenarında yerleşmiş. Dolayısıyla tamamen suyla birebir ilişki kuran bir şehir. Bu hem kentleşme hem su ulaşımı bazında bir ağ olarak şehrin içinde var. Moda İskelesi de bunun önemli parçalarından bir tanesi. Hem buradaki ulaşımın zaten gelişimini gösteren hem de sonrasında suyun içinde kalan ve kamusal alanı buraya taşıyan bir yapı olarak burada. Su ve mimarlık ilişkisini bu İstanbul bazında böyle değerlendirebilirim.
Projelerimizi anlatmak sonuçta bizim için önemli. Çünkü yani projenin tasarım aşamasında birçok şey düşünüyoruz ve o binalar hayata geçtikten sonra bunları anlatacak fırsat çok bulamıyoruz. Dolayısıyla bu su ve mimarlık söyleşilerinizin ilkinde bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizim için projelerimizin kamusal kullanımı kadar projelerin süreci sırasında onları nasıl bir düşünsel süreçten geçtiğimizi anlatma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bu bizim için önemli.
Kıyıda restorasyonunun anlatırken aslında birçok meseleyi sadece tarihle ilişki kurmak değil, hani şehir, karanın bittiği yer, o ilişkiler ağı ve hani bütün bu dolaşımla ilgili birçok şeye bakmak gerekiyor. Bu yüzden de aslında sadece gelip binanın sürecini değil, bütün İstanbul'daki bu kültürel ve yaşamsal değişimleri size sunarak bir anlatı yapmaya çalıştık. Bizim de kendimiz geriye dönüp bakmak ve bunu anlatmak için iyi bir fırsat oldu. Aslında meslektaşlarımızın nasıl gördüğünü ya da başka kullanıcıların ne hissettiğini anlamamız için de bizim için iyi bir etkinlik oldu. Çok teşekkür ederiz.
Bence mimarlarla teknik tarafın buluşması, suyun hayatımızdaki öneminin bu kadar güzel anlatılması çok güzeldi ve benim dışımda diğer izleyicilerin de çok memnun olduğunu görüyorum. Hayatımızın parçası bir konuyu konuştuk. Suyun öneminin altını çizdik. Güzeldi ve bence bundan sonra pek çok farklı konuyu gene su ekseninde, su ve mimarlık ekseninde ele alacağız. Heyecanla bekliyorum ve ilgi göreceğine de eminim.